Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam.
Evet, öncelikle çok mutluyuz. Çok özel bir programda Bağcılar'daki başarılı öğrencilerimize inşallah bisiklet dağıtacağız. Üçüncü sınıf öğrencilerimizin tamamına biz günlük dağıtmıştık. Bu günlüklerimizde günlüklerini en düzenli şekilde tutan ve bu günlükleri jürimize özellikle takdim eden öğrencilerimizin arasından yüz yedi öğrencimize, en başarılı yüz yedi öğrencimize bisiklet hediye edeceğiz. Yine altıncı sınıfta özellikle Hayallerime Bir Adım Daha kitabına bütün öğrencilerimize hediye etmiştik. Bu kitabın da özetini en iyi şekilde çıkaran yine doksana yakın öğrencimize bisiklet hediye ediyoruz. Ve sekizinci sınıf öğrencilerimizden de sınıflarında ilk üçe giren öğrencilere toplamda yüz otuz iki öğrencimize de yine bisiklet hediye ediyoruz. Toplamda üç yüz yirmi öğrencimiz üç yüz yirmi bisikletimizle buluşmuş olacak. Bugün de özellikle çok özel bir mekanda bu dağıtımımızı yapacağız. Bağcılar Millet Bahçemizdeyiz. Bu sene burayı hayata geçirdik. Burada da yine onların aslında sosyal ve kişisel gelişimlerine çok katkı sunacak yürüyüş alanları, spor alanları, piknik alanları, kütüphane, inşallah bilim merkezini buraya konumlandıracağız. Sosyal tesisimizde tüm imkanları, kitap kafemizde, tüm imkanlarımızda Bağcılar'daki gençlerimizin ve çocuklarımızın yanında oluyoruz. Aslında topyekün ele aldığımızda Bağcılarımızdaki standartları da yükseltiyoruz. Ve aslında yeni dönemimizdeki mottomuzda Bağcılarımızda her alanda standartları yükseltme zamanı diyoruz. Zaten önemli bir yükselme boyutuna ulaştık. Bundan sonra daha da inşallah Bağcılarımızın bu kimliğe bürünmesine vesile olarak Bağcılarımız İstanbul'un en donanımlı, en kıymetli, en vatandaşlarını memnun eden ilçesi haline getireceğiz inşallah. Üçüncü sınıfta olan çocuklarımıza Sevgili Günlük isminde günlükler dağıtmıştık. Bunlar içerisinde günlüklerini tutan, bunları jüri üyelerimize teslim eden ve bunlar içerisinde dereceye giren toplamda yüz yedi öğrencimize inşallah bisiklet ödülümüzü ulaştırmış olacağız. Bu alanda başarılı olan toplamda yüz yedi öğrencimizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatlarında da başarılar diliyorum. Yine Hayallerime Bir Adım Daha kitabını dağıtmıştık. Bu kitap dağıtımı sonrasında bu kitabı okuyan ve bunun aslında özeti de değil, belki onlar tarafından anla-, anlamlandırılan cümleleriyle bir başka versiyonunu ortaya koyan toplamda seksen bir öğrencimizi, başarılı seksen bir öğrencimizi de inşallah bugün ödüllendirmiş oluyoruz. Bu seksen bir öğrencimizin de gözlerinden öpüyorum. Onlara da özellikle tebrik ediyorum. Ve yine başarıyı ödüllendirmek gerekir. Başarılı olan alanında, sınıfında sekizinci sınıfta ilk üç sıralamaya giren tüm öğrencilerimize de toplamda yüz otuz iki öğrencimize de yine bugün inşallah bisikletlerini takdim edeceğiz. Onlar bizim ve siz sevgili ailelerimizin yüz hakları. İnşallah bu başarılarını bundan sonra da devam ettirecekler. İnşallah lise hayatında, başlamış oldukları lise hayatında daha da başarılı olarak inşallah ülkemize öncülük edecek üniversite eğitimleriyle ve sonrasında ülkemize, ilçemize büyük katkılar sunacak bir hayat onlara diliyoruz. Onları da yine tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Allah yollarını, izlerini açık eylesin inşallah. Toplamda üç yüz yirmi öğrencimize bisiklet hediyemizi takdim etmiş olacağız. Kıymetli kaymakamımızla, ilçe başkanımızla, Milli Eğitim Müdürümüzle, protokolümüzle birlikte, kadın kollarımızla, muhtarlarımızla inşallah burada bugün sevgili öğrencilerimize temsili dokuz bisikletimizi teslim etmiş olacağız.
Sevgili günlükte dereceye giren öğrencilerimiz Zeynep Sare Bulut, Ecrin Atalan, Eymen Kadiroğlu ödüllerini kıymetli protokol konuklarımızdan alıyorlar. Kocaman bir alkış istirham ediyoruz. Bunlar da çok güzel hatırlayabilmek adına. Evet, buyursunlar efendim. Hamza Çakır, Zeynep Nur Karakuş, Elizan Akdere bisikletlerini alarak sahneden ayrılıyorlar. Efendim bu güzel karede devam ediyoruz. Buyursunlar efendim. İşte Bağcılar'ın güzel insanları, işte Bağcılar'ın yarınları bir arada.
Bir rahat bırakın ondan sonra.